Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gezgin Craft'ta devam ediyoruz. Arkadaşlar ben video dışında biraz oynadım. Arkadaşlar. Öldüm falan. Bu arada arkadaşlar şey e, Gezgin Craft'ı bayağı bir sevdi bir tane arkadaşım. Arkadaşlar hem onu kırmamak için bu videoyu çekiyorum. Yoksa ben Gezgin Craft'ı bırakmıştım. Arkadaşlar. Bu arada hepinize merhaba. <laughs> Videoya giriş yapmayı unuttum. Ben taş kazacağım arkadaşlar. Video dışında arkadaşlar taş farmı yaptım. Kazmamız oldu. Arkadaşlar yani böyle yaptım. Bu videoda gezeceğiz de sen bozulmasın. Taş farmımız. Arkadaşlar lavın olduğu tarafı. Hop. Bu arada arkadaşlar kırık taş farmı da çok zor yapılan bir şey değil yani, herkes yapabilir. Bu, bu videoda arkadaşlar bir tane arkadaşım bir şeye git demiş, Perili Köşk'e. Bu videomda Perili Köşk'e gideceğim. Ama arkadaşlar çok gelişip de gitmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar yani ben Perili Köşk'te öleceğim. Arkadaşlar. O yüzden ee, <laughs> videoda giriş yapamadım. Çok iyi. Ee, hemen şu an bir çubuk yapalım. Evet arkadaşlar iki dakika sesim gitti. Arkadaşlar. Hmm. İşte burada bu kadar malzemem var. Şuradan biraz ekmek ve şundan alalım. Bu video arkadaşlar şeye çok girmeyeceğim, girmeyi düşünüyorum. Madene de girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hem bu videomda evimi geliştireceğim arkadaşlar. Hem de madene gireceğim. Hemen şurada bir yatayım uyuyayım. Bir arkadaşım arkadaşlar, sevdiğim bir arkadaşım bana YouTube'da arkadaşlar video, video ha, şey Gezgin Craft'ımda Gezgin Craft'ı çok beğendiğini söyledi. Ve arkadaşlar yani devamını gelmesini istedim. Olur.
Yok baba bir şey. Yani arkadaşlar bir yandan da böyle şey çekiyorum. Eğer arkadaşlar Perili Köşk'e gidip de ölmem lazım zaten. Ölmezsem evimin nerede olduğunu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni bir seriye başlamak istiyorum. Adı arkadaşlar şu olacak. Köyüm Şahane adlı bir seriye başlayacağım. Köylülerin evlerini falan düzelteceğim, büyüteceğim. Arkadaşlar. O serinin de gelmesini istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin. Bu arada arkadaşlar bir yirmi aboneye geçemedik. Bir siz de artık destekte bulunursanız yirmi aboneye geçelim. Tamam arkadaşlar, bir altmış dörtlük odunumuz oldu. Balta. Bu arada arkadaşlar ben balta mı kullansaydım kılıç yapmak yerine? Baksana dokuz duruyor. Bu beş. Ama bu daha yavaş. Bir şey olmaz. Şimdi patat, pişmiş patatalarımızı da alalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen gidelim. Bunları da alalım. Şimdi hemen lokate. Ha, ne desek arkadaşlar? Neredeydi ya amanison? Hemen arkadaşlar şuradan. Hop gidelim. Olur. Babaanne video çekiyorum. Biraz sessiz olur musun? Tamam, bir şey yok. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz videomuza. Bu arada arkadaşlar şuraya bir yol yapıyorum şimdilik. Yani diğer her gelişimizde bu yolu çıkmakta bulunuyor. Game of Spectre falan giriyor. Bu arada arkadaşlar en son ben orayı yaktığım için çok fazla şey de olmayabilir. Evet, direkt içeri gireceğiz. Bu arada arkadaşlar Köyüm Şahane adlı seri içinde o seride güzel bir şeyler olacak. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir şeyimiz vardı. Ne denir ona? Serimiz arkadaşlar. Ev yapımı. Ben o seriyi yanlışlıkla komut bloklarını kurcalarken arkadaşlar o seriyi bitirdim. Yani direkt kill butonuna basmışım arkadaşlar. Komut bloğundan yani kıpırdayamıyorum arkadaşlar. Direkt kill yazıyor. Burada baksanıza burada bayağı bir beleş mal var. Ben şunları alalım.
Evet arkadaşlar en son yakmıştık ya şey falan, obsidiyeni falan kırdığım videoyu acaba siz gördünüz mü? Yani siz görmemiş olabilirsiniz. Çünkü ben video dışında bayağı bir şey yapmıştım. Yani video videosunu çekmeyi planlıyordum. Ama arkadaşlar çek yani çekmemişim, video kaydı kaydı olmamış arkadaşlar. Bazı videomda kırıyordum ben buraları. Burası yanıyor. Sandık odasını bulacağım arkadaşlar. Sandıklarını toplayacağım. Tarlalarını toplayayım.
Televizyonu kapat, deden gibi geleyim şimdi kızım. Ha, özür dilerim.
Allah yanıyoruz. Arkadaşlar. Bu arada baksanıza burada hiç adam da kalmamış. Allah yürü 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 yürü. Allah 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 patates diye. Hop hop. Al bakalım. Allah kaç. Bu arada arkadaşlar ben orada bir tane yer gördüm. Ben o yere girmeden gitmeyeceğim arkadaşlar. Mecbur arkadaşlar Gamer Spectre'e gireceğiz. Bu arada arkadaşlar şu ki öldüğü zaman şeyin gitmeme kodunu da yazarsanız sevinirim. Neyi yazıp da arkadaşlar öldüğümüz zaman itemlerimiz gitmeyecek. Söylerseniz çok sevineceğim arkadaşlar. Al bakalım. Ah be sonunda. Bir gezemedik ya şurayı. Bu arada arkadaşlar ben kılıç yerine bundan sonra balta kullanacağım. Neden derseniz hasarı daha çokmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum be. Şşş, tamam abi. Şuradaki sandıkları da alabildiğim kadar sandık alacağım. Ben arkadaşlar çekmediğim videomda arkadaşlar şu camı kırmıştım. Yani çekip de oyunun kaydetmediği videoda. dört tane sandık. beş tane olsun. altı tane olsun arkadaşlar. Tam iki, iki, ikişer ikişer tamamlayalım. Şuraları kıracağım arkadaşlar, ne varmış merak ettim. Çok merak ettim hem de. Bu ne? Bu niye al? Bir, bir saniye arkadaşlar sesi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz videomuza. Buraya herhalde hapishane gibi bir şey yapmışlar. Galiba arkadaşlar. Burası bu arada cayır cayır yandı arkadaşlar. Yani ne şatoluğun şatosu kaldı. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar Maden Craft diye bir seri yapmayı düşünüyorum onun arkadaşlar. Ma- sadece madene gireceğiz. Hiç madenden çıkmayacağız. Arkadaşlar. Baksanız arkadaşlar değişik değişik itemler çıktı. Şunu, şunu şuradan kovayı alalım. Barutu alalım. Şunu alalım. Şunları da alalım arkadaşlar. Şey yaparız. Allah güzel kar olmaz oldu. Sen de şunu al. Ha, ne yapacaksak şunu at. Şunu al. Kayışları ben kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen. Locate Spawn Hut. Ben bu kediyi alıp yanıma götüreceğim. Kedicik. Ben bu kediyi arkadaşlar evcilleştireceğim. Hemen arkadaşlar ben şuradan dikkatli. Böyle yazacağım. Bu arada arkadaşlar bugünden sonra bir daha şeye gitmem. Arkadaşlar ben eve falan video dışında düzelteceğim. Görüşürüz. Video kapatıyor. Bay bay.